Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Yakında bir fırtına geliyor.
İlk kan. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Artık hareket edemez. Boşuna çabalama. Hiçbir şey beni gökyüzünde...
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı kaldı. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Rüzgar yükseliyor. Evet, o benim.
Düşman katledildi.
Rüzgarların efendisi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Buraya kadar.
Fırtınalarım dindi.
Düşman katledildi.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Düşman katledildi. Bir kule yıktı.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Bir düşmanı katlettin.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama. Rüzgar yükseliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Alın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Rüzgarların öfkesi.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Bir düşmanı katlettin.
Boşuna çabalama.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Öfkesi.
3'te 3.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. Rüzgar yükseliyor. Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Susamış. Seri katil. Buraya kadar.
Fırtınaların...
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor. Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor.
Zafer!